Merhabalar, bugün sizlerle bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Avusturya Polonya Matematik Olimpiyatı'nda sorulmuş olan bir problemin çözümünü yapacağız. Öğretici bir problem ve sorumuzu okuyarak başlayalım. Düz bir çizgi üzerinde sıralanmış n tane P bir, P iki, P N noktalarını göz önüne alalım. Her bir noktayı beyaz, kırmızı, yeşil, mavi veya mor renkle boyayacağız. beş tane rengimiz var. Eğer her ardışık P i, P i artı bir nokta çiftleri için bu iki nokta aynı renkli veya en az bir beyaz renkli olacak biçimde boyanmışsa bu boyamaya kabul edilebilir boyama diyelim. Kaç tane kabul edilebilir boyama vardır? Peki bu sonlu matematik sorusunu indirgemeli diziler yardımıyla çözebiliriz. Cevabımız n'e bağlı olacaktır. Çünkü nokta sayısı n olduğu için n'in artması durumunda elbette cevap da büyüyecektir. Bunu bir formül gibi elde etmemiz gerekiyor. Ee, ilk olarak n tane nokta için kabul edilebilir boyamaların sayısına A N diyelim. Bir A N dizisiyle bunu ifade edelim. İstenen boyamaların sayısını A N ile gösterdik. Şimdi son noktamıza bakalım. Yani n'inci noktaya bakalım. Bunun beyaz renkli olduğunu düşünelim. Son noktamız beyaz renkli olursa. Geriye kalan n eksi bir noktayı kaç yolla boyayabiliyoruz? Bunu düşünelim. Bu noktanın artık renginin ne olduğunun hiçbir önemi yoktur. Herhangi bir renk alabilir. Çünkü burada beyaz olduğu için bir problem oluşturmuyor. Yani son iki nokta her zaman, e, istenen özelliktedir. O halde geriye kalan n eksi bir nokta kendi arasında kabul edilebilir boyama özelliğini sağlaması gerekiyor. N eksi bir tane nokta kabul edilebilir boyama özelliğinde A n eksi bir yolla boyanabilir. Çünkü n tane noktayı A n yolla boyayabiliriz demiştik. O zaman n eksi bir tane noktayı da A n eksi bir yolla boyayabiliriz. Bu son noktamızın beyaz olması durumudur. Şimdi son noktanın, e, kırmızı olması durumuna bakalım. Bu durumda neler oluyor? Son n'inci noktamız kırmızı renkli ise bu durumda da B N tane boyama vardır diyelim. Yani n noktadan n'incisi kırmızı renkli olduğu kabul edilebilir boyamaların sayısı B N olsun. Peki şimdi B N ile A N eksi bir arasında bir bağıntı kurabiliriz. Bunun için şuna bakalım. E, son noktamız ya kırmızı olması gerekiyor. E, yani kırmızıdan önceki diyelim n eksi birinci noktamız kırmızı olmalıdır ki son iki nokta kabul edilebilir özelliğine sahip olsun. Veya beyaz olması gerekiyor ki bu durumda istenen durum sağlanabilir olsun. Tabii ki yine önceki noktalarda kendi arasında kabul edilebilir boyama özelliğine sahip olması gerekiyor. Ama en azından burası kırmızı kırmızı ya da kırmızı beyazı bir kere sağlaması gerekiyor. Bunu biliyoruz. O halde problemi bu durumda yine ikiye ayıralım ve kırmızı ve beyaz durumlarına göre n eksi birinci noktayı inceleyelim.
Tabii şu ana kadar geldiğimiz kısımda neler elde ettik buna bakalım. Tüm durumların sayısı olan A N iki duruma ayrıldı. Beyaz veya kırmızıyla bitmesi durumuna göre beyazla biterse A N eksi bir yolla oluyor. Kırmızıyla biterse B N yolla boyanabiliyor dedik. E, ve kırmızının diğer renklere üstünlüğü olmadığını da biliyoruz. Yani kırmızının yeşil, mavi veya mora bir üstünlüğü yoktur. Dolayısıyla son kısım yeşil, mavi veya mor da bitebileceği için tüm durumların sayısı A N eksi bir beyazların sayısı artı dört tane B N olarak gelecektir. Bunu kenara not etmiş olalım. Bu bizim için önemli bir bağıntıdır. A N ve B N arasında bir bağıntı daha elde edeceğiz. Onu da e, bu B N için kırmızı kırmızı ya da beyaz kırmızı gibi e, iki durumumuz var demiştik. Onlardan bulacağız. Şimdi son iki noktamız kırmızı olursa geriye kalan n eksi iki nokta için neler yapabiliriz? Buna bakalım. Burası istenen özelliğe sahip olmuş oldu. Ardışık iki nokta aynı renkle. Peki şimdi şu n eksi birinci noktadan itibaren bakalım burada. N eksi bir noktamız var elimizde. Ve bu n eksi bir noktanın son noktası kırmızıyla bitiyor. Geriye kalan n eksi iki nokta kaç yolla boyanabilir? Buna bakalım. Son durum kırmızı iken ve geriye kalan noktaların boyanma sayısı için B N demiştik. Ee, n nokta varken toplamda. Burada da n eksi bir noktamız olduğu için bunların sayısı da B n eksi bir olarak gelecektir. Buraya B n eksi bir deriz. Peki son noktamız yine kırmızı. Fakat sondan bir önceki n eksi birinci noktamız beyaz olursa bu durumda ne olur? Beyaz olursa artık e, bu iki nokta koşulları sağlamaktadır ve önceki noktalar sadece e, kabul edilebilir boyama özelliğine sahip olsa yeterli olur kendi aralarında. Yani n eksi iki noktanın kabul edilebilir biçimde boyanma sayısı da a n eksi iki olacaktır. Dolayısıyla B n'imiz b n eksi bir ile a n eksi ikinin toplamından oluşmaktadır. Bunu yazalım. B n eşittir b n eksi bir artı a n eksi iki yazılır dedik. Şimdi bu kutu için aldığımız iki eşitliğe bakalım ve buradan A n'i elde etmeye çalışalım. Çünkü sorumuzun cevabı A n'dir. Peki o zaman bu dört B n'deki B n'in yerine B n eksi bir artı A n eksi ikiyi yazarsak bu eşitliklerden şunu elde etmiş oluyoruz. A n eşittir A n eksi bir artı dört defa B n eksi bir ve artı dört defa A n eksi iki olmuş oldu. Peki dört defa B n eksi bir için ne yazabiliriz? Ona bakalım. Ee, burada dört B n var. O zaman dört B n eksi bir ifadesi de şu şekilde ifade edilebilir. A n eksi bir eşittir A n eksi iki artı dört B n eksi bir. Yani n yerine n eksi bir yazmış olduk indis olarak. O halde dört B n eksi birin yerine biz burada A n eksi bir eksi A n eksi iki yazabiliriz.
Bunu yerleştirelim ve böylece son bağıntımızda artık B N kaybolmuş oldu. Bu ifadeyi düzenleyelim. A N eşittir iki A N eksi bir artı üç A N eksi iki olur. Şimdi böyle bir indirgeme bağıntısı varken, bu ikinci mertebeden bir indirgeme bağıntısıdır. Eğer A bir ve A iki gibi iki terimi bilirsek, bundan sonraki bütün terimleri hesaplayabiliriz demektir. Tabi burada A N'i, e, biz açık biçimde bulmak istiyorsak, karakteristik denklem dediğimiz denklemi çözüp bu yöntemle genel terime ulaşabiliriz. Karakteristik denklemi yazalım. Şu şekilde ifade ediliyor karakteristik denklem. R kare eşittir iki R artı üç. Karakteristik denklemle bu indirgeme bağıntısı arasındaki katsayı ilişkisine bakabilirsiniz ve kuvvetleri nasıl oluşturduğumuzu inceleyebilirsiniz. Bu karakteristik denklemin kökleri A N dizisinin kuralını elde ederken bize oldukça yardımcı oluyor. Önemli bir role sahiptir. R kare eksi iki R eksi üç diye yazıp çarpanlara ayırabilirsiniz bunu. Eksi üç ile artı birin çarpımından oluştuğu için buradan köklerden birisi R bir dersek buna eksi bir ve diğer bir kökümüze de R iki dersek o da eşittir üç olur. Bunlar köklerdir. Şimdi bu eksi bir ve üç köklerini kullanarak şunu yazabiliyoruz. İndirgemeli dizilerle ilgili bildiğimiz bir teoriden dolayı A N eşittir A çarpı eksi bir üzeri n, yani R birin n'inci kuvveti ve artı bir b sabiti çarpı R ikinin yani üçün n'inci kuvveti biçimindedir. Peki, şimdi burada A ve B sabit sayılarını da bulduğumuz zaman problem çözülmüş olacaktır. Bunun için A bir ve A iki başlangıç değerleri diyebileceğimiz değerlere ihtiyacımız var. Peki, şimdi A biri düşünelim. Yani bir tane noktamız var ve elimizde beş tane rengimiz var. Tek bir nokta olduğu için beş renkten herhangi biriyle boyayabiliriz. Dolayısıyla A birimiz beş olacaktır. E, çünkü istenmeyen durum nedir? Bunu düşünelim. Mesela kırmızıyla mavi gibi bir şey yan yana gelemez. Bize diyor ki ya en az bir tanesi ardışık çiftlere baktığımız zaman en az bir tanesi beyaz olsun veya bu ardışık çiftler varsa iki tanesi aynı renkli olsun deniyordu. Bir e, boyama için bu türlü bir problem yoktur. Şimdi iki nokta için bakalım.
A iki diyelim. Bunu hesaplayabiliriz. Öncelikle şunu düşünelim. Her iki noktamız da beyaz olabilir. Her ikisi beraber kırmızı olabilir. Beraber mavi olabilirler. Ee, beraber her ikisi de mor, mor renkli olabilirler. İkisi aynı renkli olabiliyordu ve yeşil rengimiz vardı. Beraber yeşil yeşil olabilirler. Dolayısıyla burada beş tane durum vardır. Veya bunlardan birisi beyazsa, burası beyaz diyelim. Burayı da beyaz dışında diğer dört tane renkten biri gelebilir. Ya da ikinci rengimiz beyaz, birinci renge dört taneden herhangi biri gelebilir. Dolayısıyla sekiz durumda burada vardır. beş artı sekiz toplam on üç yolla boyanabilir. İki noktanın boyanma sayısı on üçtür. Şimdi A bir ve A iki değerlerini kullanarak büyük A ve büyük B sabit sayılarını hesaplayabiliriz. O zaman n eşittir bir için diyelim biz burada. A biri hesaplıyoruz. Ee, eksi bir üzeri birden dolayı eksi A elde etmiş olduk. Artı üç B. Ve bunun değeri A birin değeri beşe eşitti. Şimdi n'e iki yazalım. N eşittir iki için. Bu durumda A iki sayımız eksi birin karesi bir olduğu için bir A elde ettik. Artı dokuz B buluyoruz. üçün karesi dokuz olduğu için ve bu durumda da on üç bulmuştuk. Şimdi bu iki bilinmeyen iki denklemi çözmek istiyoruz. Taraf tarafa toplarsak eksi A ve artı A'lar gidiyor. Dolayısıyla dokuz üç on iki B eşittir on sekiz bulduk. Ve buradan B on sekiz bölü on iki, altı ile sadeleştirirsek buradan üç bölü iki değerini bulmuş oluruz. Dolayısıyla A sayısını da bulabiliriz. B'nin değerini denklemlerden birinde yazarsak A da eksi bir bölü iki olarak bulunur. Dolayısıyla A ve B'nin değerlerini burada yerine yazdığımız zaman A N dizisinin kuralını, yani genel terimi elde etmiş oluyoruz. Her ikisinde bölü iki olduğu için şöyle bir bölü iki ortak parantezinde yazmış olalım. Ve, e, burada B çarpanımız da üç olduğu için üç üzeri, e, n artı bir biçiminde yazabiliriz. Ve A sayımız da eksi bir bölü iki olduğu için onu da eksi bir üzeri n artı bir biçiminde yazarak bu şekilde toplarsak sonuca ulaşmış oluyoruz. Genel biçimi ifade etmiş olduk. Örneğin sekiz nokta için kaç tane kabul edilebilir boyama vardır diye sorulsaydı o zaman A sekizi hesaplamamız gerekecekti. A sekiz eşittir bir bölü iki çarpı üç üzeri dokuz ve artı eksi bir üzeri dokuz olduğu için bu da eksi birdir. Ve bu işlemin sonucunda da dokuz bin sekiz yüz kırk bir olarak bulabiliriz. Ayrıca sadece, e, bu genel terimi bu şekilde bulmadan da A sekizi elde edebilirsiniz. Bir sonlu bir değer istendiği zaman küçük bir değer için.
Genel çözümü bulmadan A sekiz sorulduğu zaman şöyle bir yöntemimiz var. İsterseniz A n eşittir iki A n eksi bir artı üç A n eksi iki bağıntısında biz A biri beş olarak bulmuştuk. Bunu kendimiz hesapladık ve A ikiyi de on üç olarak bulmuştuk. A bir ve A iki değerlerini kullanarak A üçü, A dördü, A beşi bu şekilde A altı, A yedi, A sekizi hesaplayabiliriz. Çünkü A üçü bulmak için A bir ve A ikiye ihtiyacınız var. Sonra A üç A iki yardımıyla A dördü bulabiliriz vesaire. Biraz işlem yaparak A sekize doğru gidilebilir. Ama tabi burada A yirmi, A otuz gibi değerler sorulacak olursa teker teker bulmak biraz zahmetli olacaktır. Ee, o yüzden pratiklik açısından bu türlü bir genel ifadeye ulaşıp A n'i açık biçimde elde edip sonra n yerine işte otuz soruluyorsa n eşittir otuz bırakmak bu daha kolay olur. Peki şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.